Evet, bu videomuzda İlhanlı Moğollarına ait iki tane dirhemi konuşacağız. İki tane dirhemimiz var burada. Birincisi Hülagü Han'a ait. Hülagü Han Cengiz Han'ın, kusura bakmayın, Hülagü Han Cengiz Han'ın torunu olup Bağdat Abbasi halifeliğini yıkan kişidir. Kendisi bir Müslüman değildir fakat para sanki bir Müslümanmış gibi e, kestirilmiştir. Bunun nedeni nedenini bilmiyorum açıkçası. Çünkü Cengiz Han'ın da bu tarz paraları var. Burada yazan Arapça Kanel Azam Hülagü İlhan El Muazzam. Yani Kaan el Azam'dan kasıt e, Güyük Han'dır. Cengiz Han'ın torunu. Etrafında ise basım yeri e, veya Kur'an'dan bir ayet yazması gerek. İkisinden birisi. Emin değilim. Burada Hülagü'nün tamgası bulunmakta. Yarım ay şeklinde ortasında bir çizgi. Arkasında ise kelime-i şehadet. Gördüğünüz gibi. İkinci paramıza geçelim. İkinci paramız Uygur harfleriyle yazılmıştır. Moğolların kullandığı bir alfabe fakat buradaki Moğolcadır. Kimin parası diye sorarsanız Argun Han'ın parası. Argun Han Hülagü Han'ın torunudur. bin iki yüz seksenlerde yaşamıştır. Argun Han da kendisi bir e, Müslüman değildi. Budist olması gerek. Burada yazan ise Moğolca Kanu Nereber e, Delet Ketgülük e, Sen Argun. Yani e, Büyük Han adına Argun sikke kestirmiştir. Çevirdiğimizde yine kelime-i şehadet yazmakta. Kare bir kutunun içinde.